Mükemmel bir Oslo havasından kanalımıza ve Norveç'e hoş geldiniz. Şu anda Ullevål Hastanesi'nin civarındayız. Ullevål Stadyumu var biliyorsunuz. Bu da aynı şekilde onun hastanesi diyelim. Niye geldik bugün hastaneye? Güzel bir sebeple geldik, iyi bir niyetle geldik. O da kan verme merkezi. Bugün Norveç'te kan nasıl veriliyor? Verilince ne oluyor? Kim kan veriyor? Vesaire vesaire gibi kısa bir videoyla karşınızdayız. Bugün bir arkadaşım kan verecek. Ben de ona eşlik edeceğim. Norveç'te kan verme aslında çok erken yaşlarda başlıyormuş. 20'li yaşlarda başlıyor. %40'ı Norveç'teki nüfusun genelde 20'li yaşlarda kan veriyor. Türkiye'de aslında bu yaş daha yüksek oluyor sanıyorum veya daha farklı oluyor. Çünkü Türkiye'de gönüllülükle de kan veren çok tabii ama özellikle daha çok akraba ve yakınlara verilen kan daha revaçta ama Norveç'te böyle bir durum yok. Norveç'te genellikle tamamen bu bağışlar üzerinden dönüyor ve bu bağışlar aslında Norveç'teki bütün kan ihtiyacını fazlasıyla karşılıyormuş. Böyle de bir bilgi var. Tabii Türkiye'de ihtiyaç çok daha fazla. Yılda yaklaşık 3 milyon kan ünitesine ihtiyaç oluyor. Bu da karşılanamıyor. Fakat Norveç'te bütün ihtiyaçlar genel olarak karşılanıyormuş. Ben burada kendi kendime konuşurken arkadaşım buraya geldi ve merhaba.
Merhabalar.
Merhaba Utkucan, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İnşallah.
Bugünün kahramanı sensin. Sen vereceksin, ben de kahramanlığa ortak olacağım.
Yok abi.
Niye kan veriyorsun Utkucan?
Ya aslında Türkiye'de ben 4-5 kere vermiştim.
Hı hı.
Orada şey vardı. 10 kere kan vereni madalya veriyorlar. Dedim ki bu madalyayı alacağım.
Aa.
Ondan sonra 4 taneyi verdim.
Hı hı.
Ondan sonra buraya taşındık. Ben yine aralarda Türkiye'ye gidince veriyordum ama sonra bir iki bir şeyler oldu.
Hı hı.
Onları artık girmeyelim o kısımlara.
Evet. <laughs> Veresin gitti.
Veresim gitti.
Veremedin. O ha, yine vermek isterdin.
Ya aslında gitmedi ya. Yani öyle düşünmemek lazım.
Evet evet, doğru doğru.
Yani artık hani denk gelmiyor. Korona oldu. Ondan sonra her zaman işte o Bolu'ya ailemi ziyaret etmeye gittiğimde yapıyorum.
Hı hı.
O belediye meydanındaki otobüs her zaman olmuyor.
Hı.
Hani öyle şeyler diyelim yine.
Peki şey diye bir şey var diye biliyorum ben. Hani yurt dışında belli bir süre yaşadıktan sonra Türkiye'de kan verilemiyor. Böyle bir şey var mı? Sen biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok.
Yok, bilmiyorum.
Ama Norveç'te ben ilk geldiğimde kan verilmiyordu.
Evet. Evet.
O da şöyle oldu. Reklamları var. Belki görmüşsünüzdür. Böyle şey, adam hastanede yatıyor. İşte çocukları perişan. Ondan sonra işte aranan kan bulundu ama diyor işte Rosenborg taraftarının kanı diyor.
Hı hı.
Bu da şeyle Moldeli mesela kabul etmiyor falan.
<laughs> Ha.
İşte öyle komik reklamlar yapmışlar. Ben onu görünce sormuştum hani kan verebiliyor muyuz diye.
Hı hı.
Yabancılardan, Norveççeyi bilmeyenlerden almıyoruz dediler.
İlginçmiş.
Ben bu arada azıcık Norveççe öğrendim ama kurallar değişmiş.
Hı hı. Ha.
Şimdi yabancılardan da alıyorlar.
Ha.
Sadece iki aşamalı oluyor. İlk aşamada böyle bir test yapıyorlar. Mülakat gibi.
Hı hı.
Neredeyse 45 dakika, bir saate yakın sürdü.
O dildeki amaç o mu yani şey sen kendi ifade edebiliyor musun? Ne yaptığının farkında mısın vesaire gibi.
Sanırım. Ama onu değiştirmişler.
Hı hı.
İngilizce konuştuk. Yani şey Ben dedim biraz Norveççe öğrendim ama falan yok, İngilizce konuşabiliriz dediler.
Ha, öyle mi? Hı. Hı hı.
Çok böyle nasıl diyeyim cana yakın bir hemşireyle böyle bir uzun uzun sohbet ettik.
İkinci test ne?
İkincisi veriyorsun.
İkincisi verir. Ha.
İlk aşama test. Eğer testi geçerse hem mülakatta işte konuşuyorlar.
İlk aşama test, ikincisi verir. Anladım. Hı hı.
Senin bulunduğun yerleri, işte coğrafyayla ilgili işte bir tabletten şeyler açtı, haritalar açtı.
Hı hı.
İşte hangi bölgelerde yaşadın falan filan gibi.
Aa, o bayağı.
Tam bilmiyorum hani Türkiye hani şey nasıl diyeyim Avrupa'dan sonraki bölgedeydi.
Hı hı.
İşte tamam o zaman çok fazla test yapmamıza gerek kalmayacak dedi.
Anladım.
Ama işte bir malaria, ne tam Türkçesini şimdi bilemedim.
Evet, bir hastalık. Bilenler var mı?
Şey olabilir mi? Sıtma olabilir mi?
Sıtma olabilir. Sıtma olabilir. Evet, sıtma herhalde.
Bakmadım açıkçası da.
Hı
İşte onun 80'li yıllarda onun bir şeyi olmuş.
hı.
Onu da açıklamasını yaptı. Yani bu testten bir şey çıkacağını sanmıyorum ama ondan sonra dedi bizden bir şey duymazsan randevuna gelebilirsin dedi. Ki randevumda 10 dakika içinde gidelim mi?
Kaç dakika? 10 dakika içerisinde. O zaman biz yavaş yavaş gidelim. Çıkınca da konuşmaya devam ederiz. Şu otobüste vermeyeceksin. Hayır. Otobüste değil, içeride vereceksin değil mi?
Evet.
O zaman hadi gidiyoruz. Size videonun sonundan sesleniyoruz. Şimdi burayı çekmeyi unuttuğumuz için demin çekemedik. Şimdi içeri girişimizi çekiyoruz.
Yeni gelmiş gibi numara yaparak evet.
Yeri gelmiş gibi aynı heyecanla. Hadi içeriye girelim Utkucan.
Çok heyecanlıyım. Umarım sorunsuz geçer.
Umarım ben de bakalım.
Çok teşekkür ederim Serkan benimle geldiğin ve beni yalnız bırakmadığın için.
Şimdi içeriye doğru girdik. İlerliyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Sanki hiç kan vermemiş gibisin.
Şimdi Ullevål Hastanesi'ndeyiz. Burası Majorstua'nın biraz ilerisinde.
Hı hı.
Yani geldik. 4. kata çıkacağız. Normalde burası üniversite hastanesi. O yüzden dersler falan da yapılıyor sanırım.
Biraz eski bir binaymış bayağı.
Kantin falan var şurada.
Buradan 4. kata çıkıyoruz.
Evet, buradan şu asansörü gördüğünüz gibi hastanemizde değişik sanat eserleri de.
Sanat eseri. Buradan 4. kata çıkacağız. Hiç kan vermemişin gibi vereceksin değil mi Utkucan?
Evet, hemen basıyorum. İki asansör. Ayrı ayrı da çıkabiliriz isterseniz.
Hadi o zaman.
Gideceğimiz yer 4. kat.
Hadi girelim asansöre. Şu anda içeriye girdik. Utkucan bir form dolduruyor. Çünkü önce bir form doldurması gerekiyormuş. Güzel bir tatlılık olarak da videoyu çekebilir miyiz diye izin almak istediğimiz kişi Türk çıktı. Bizimle güzelce konuştu.
İnanılmaz bir tesadüf.
Acayip. Kendisine de teşekkür ediyoruz eğer bu videoyu izliyorsa. İzlemesi için <laughs> kanalımızın ismini verdik. Şimdi bu formu doldurduktan sonra da gidecek, ismi çağrılacak ve gidip kan verecek. Çok güzel, çok sakin bir ortam. Çıkışta da bir süre beklemesi gerekiyor her zaman olduğu gibi herhalde. Bir yiyecek içecekler falan da verirler diye tahmin ediyorum ben. Bir de hediye veriyorlar galiba. Burada Mumin Kupası'ndan burada veriyorlar mı bilmiyorum. Burada veriyorlar mı orada bir şey ama.
Başkanım şurada şey var. Bir köşe var.
Ha.
Kupa var, zeytinyağı var, çikolata var.
Ha. O zaman
Ben şey aldım. Üzerinde Bloodbanken yazan havlu aldım.
ha.
Aslında havluya ihtiyacım yoktu ama öyle hatıra olsun diye.
Evet. Demek ki içinden seçiliyor. Bir de ayrıca ek bir bilgi ben internette okuduğum kadarıyla eğer böyle 100'den fazla veren falan varmış. Hani hayatına Norveç'te çok verenler varmış. Onlar böyle altın iğne falan gibi çeşitli badge'ler de alıyorlarmış. Ama Utkucan daha oraya yaklaşmadı.
Bundan haberim yoktu.
Evet.
Sanırım 4 ayda bir yani 4 kere verebiliyorsun.
Hı hı.
Yani 100 vermek için bir de 18 yaşını geçtiğini düşünürsek 40 küsur yaş, yani hiç aralıksız versen
Geçtiğin yaşı. Hiç aralıksız. Evet. Biz en azından ben oraya ulaşabileceğimi sanmıyorum artık.
çılgınlık.
Tabii hayat bu, belli olmaz ama çok zor sorular var mı Utkucan?
Aslında aynı sorular ya.
Öyle mi?
Ha, kayıtta mısın?
Şimdi kayıttayız.
Aslında aynı sorular yani tekrar tekrar cevaplıyorum.
Ha, değişik şekillerde soruyor aynı soruları. Sorularda bilmiyorum, Türkiye'de kan verenlerde de vardır belki, biliyorlardır. Son 6 ay içerisinde doktora gittiniz mi? Acil servise, işte son bir ay içerisinde de dişçiye gittiniz mi vesaire gibi sorular var. O yüzden bayağı bir geçmeniz lazım yani. Bu 100 kan vermeye ulaşmak bayağı zor görünüyor bence ya. O zaman hiçbir şey yapmamış olması lazım insan. Bir tane cümle var. Son cümle. Diyor ki böyle I give the blood bank my personal, yani benim hakkımda ekstra bilgi almaya izin veriyorum diyor ama regarding diyor, yani neyle ilgili olduğu ve sorusu boşluk.
Dedim boş bırakılmış. İmza atmamı bekliyorlar.
Oraya bir şey yazabilirsin ya da boş bırakırsın ya onlar doldurursa.
Hemşirelerin insafına kaldık.
Biraz garip.
Diğer sorular klasik.
Hı hı.
Aslında bir tane enteresan bir tane bir şey var. 1980 ile 96 arasında İngiltere'de yaşadın mı diyor. Ne olduysa acaba bir şey olmuş demek ki.
Allah Allah. 80 ve 96 senesinde İngiltere'de ne olmuş arkadaşlar? Bilen var mı? Bu önemli bir bilgi yani kan vermek için.
Onun haricinde şöyle sorular var. Asya'da bulundun mu demiş.
Asya. Ha.
Türkiye yani teorik olarak Asya.
Evet.
Orada da <laughs> bulunduk.
Bulundu.
Mecburen ona evet dedim.
Bu 80 ile 96 arası İngiltere'de belli bir kanı arıyorlar gibi bir şey.
Öyle.
<laughs> O yıllarda yaşamış bir kan.
Orada bir hastalık olmuş demek ki.
Herhalde öyle, büyük ihtimalle öyle.
Ama bu saate kadar kalan bir hastalık da nasıl olur o da başka bir soru.
Tabii ki.
Ben gideyim. Bir iki tane sorum var çünkü cevap veremedim.
Tamam oldu. Hı hı. Tamam. İnşallah kalmazsın, ben <laughs> sana dua ediyorum.
Hocama bir sorayım. <laughs>
O sırada tabii biz kan olarak biraz hazırlandık. Kan bağışı ile ilgili Norveç'te. Norveç'te yılda 1000 kişi başına 31,5 ünite düşüyormuş. Türkiye'de bu 27 civarında, biraz daha az ama videonun başında söylediğim gibi Norveç'te insanlar tamamen gönüllülük hesabıyla kan veriyor. Türkiye'de de böyle bir şey var tabii ama Türkiye'de biraz daha çok aile ve akrabalara verilen kan daha ön planda. Aslında %85'i verilen kanların tanıdıklara veriliyor. Sen de içecek bir şeyler al. Su alıyorsun. Burada başka içecekler de var. Ha, burada da yiyecekler var galiba. Evet. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Son hazırlıklar yapılıyor. Nasıl hissediyorsun Tutkucan?
Fena değil. Şimdi başladı.
Hı hı.
Değişik böyle bir sıcaklığı var. <laughs> Bileğimden gidiyor. Ama hemşiremizin eli çok hafifti.
Evet.
Hiç hissetmedim.
Ne kadar, 10 dakika mı sürecekmiş?
10 dakika sürecek dedi.
10 dakika sürecek.
Kan verme işlemi 10 dakika ama öncesinde işte yabancı olduğumuz için bir saate yakın görüşme yapıldı.
Hı hı.
Bugün de yine aynı formları doldurduk. Bir 10-15 dakikalık bir görüşme daha yapıldı.
Hı.
Randevuyla çalışıyor sistem.
Randevuyla internetten online yapıyorsun direkt.
Evet, saatini kafana göre seçebiliyorsun.
Hı hı.
Geç saatlerde de var. Geçenkine ben akşam 6'da gelmiştim. Daha sakindi. Aslında belki daha güzeldi.
Evet.
Bugün akşam 6'da yoktu.
Bugün Cuma 2.30'da bitiyormuş. Ben de internetten baktım. O yüzden herhalde bulamadık şimdi diye düşünüyorum.
Olabilir. Bilemedim.
Seni sonlara doğru birazdan çok yormayacağım ama.
Hı hı.
Çünkü dinlenmen gerekiyor. Ama tekrar çıkışa doğru da konuşacağız.
Evet. Rahat ama burası insanlar iyi, konuşkan, güler yüzlü.
Evet. Güzel bir ortam var. Gerçekten öyle. Evet. Sakin de bir ortam. Çok da güzel manzara da var. Dışarıyı şu an çekemiyorum. Orada insanlar var diye ama birazdan belki çekmeye çalışırım.
Aa evet, ben fark etmemiştim. Hülle var. Buranın yeri güzel.
Evet, stadyuma yakın değil mi?
Yakında kesin taşırlar ama burayı da.
Arkası. Arkası stadyum değil mi?
Stadyum şu daha kuzey tarafta.
Daha kısa bir kadar. Tamam. Tamam. Demin hemşire geldi. Ne oldu? Bir şey söyledi.
Hemoglobinin fena değilmiş, iyi dedi ama mesela ne kadar iyi ya da işte en azından olması gerektiği kadarsa sevindim.
Evet. İyi, süper, harika.
Öncesinde şey oluyormuş. Son 24 saatte alkol kullanmaman gerekiyor.
Hı hı.
Ben ama garanti olsun diye bir haftadır elimi sürmedim. <laughs> Sigara içmiyorum. Belki hani onun da bir pozitif etkisi vardır.
Evet.
Çok sportmen birisi değilim ama umarım faydalı olmuştur. Şey demişlerdi, kan değerlerini yükseltmek için et yemek lazım ya da işte ciğer.
Hı hı.
Burada da o ciğer ezmesi aslında çok ünlü ama <laughs> elim gitmedi markette. <laughs> Yoksa aslında alabilirim.
Yani demir yapıcı şeyler gerekiyor herhalde, değil mi?
Evet.
Özel, demin sana demin yarım kalmıştı. O demir hapı vermişler herhalde. Onu kullanacak mıymış?
Evet, tavsiye ediyoruz biz de. Türkiye'de almamıştım açıkçası.
Evet.
Türkiye'de Çokoprens verip yollamışlardı. Burada şey dedi, demir hapı veriyorlarmış.
İlginçmiş.
Almanı tavsiye ederim dedi. Ben dedim çok ilaç almayı sevmiyorum.
Hı hı.
Ama dedi demir hapı almanı tavsiye ederim dedi.
Hı hı.
Vücudunu dinle ona göre işte günde en fazla bir al dedi.
Hı.
Ama 2 günde bir de alabilirsin falan dedi öyle.
Hepsini alacak mıymış? Bitirene kadar.
Bitir bunu dedi başladıysan dedi.
Ha, bayağı çok var. Ha.
Ben de pek sevmem ilaç içmeyi ama bakalım içeriz olmazsa.
Evet. Demir genelde bizim gibi çay çok tüketen toplumlarda az çıkıyormuş.
Olabilir.
Belki de bunu hesaba katarak veriyor olabilirler diye düşünüyorum ama
Doğru olabilir. Gerçi ama herkese veriyorlarmış.
herkese veriyorlarmış.
Daha önceden kullandın mı hiç demir takviyesi dedi.
Ha.
Hayır dedim. O zaman sana bununla başlayalım dedi.
Hmm.
Daha kırmızı olan haplar vardı belki hani.
Şeyin bilmiyorum, daha yüksek demirli mi?
Yarım litre neredeyse kan gitti. Tamamlandı şu anda.
Thank you very much.
Öncelikle şu an tamamlandı operasyonu. Harika.
Verdik, hızlıydı. 10 dakika sürmedi sanki.
10 dakika sürmedi, daha çabuk. Orada bir süreden de gördü zaten. Şimdi bitti dedi. Birazcık şimdi bir şeyler içeceksin ve biraz 10-15 dakika dinleneceksin.
Çok teşekkürler her şey için.
Biz de teşekkürler.
İyi çalışmalar.
Biraz konuştuk. Galiba biyoloji mühendisi kendisi. Biz de sohbet etti güzelce. Beni de hatta neredeyse kanımı alacaktı ama <laughs> ben şimdilik kaçtım. Kaçmadım hayır ama
Doğru, üzerine yürümeye başladı. Hemen seni bir sonraki sandalyeye oturtacaktı.
evet. Ben de aslında istiyordum ama şimdi hazırlıklı değilim.
<laughs>
İnşallah ben de bir dahaki sefere gelip vereceğim. Evet.
Verme işlemi kolaydı. Sadece iki kere buraya gelmeniz gerekiyor. Otopark ücretsiz.
Otopark ücretsiz.
Şehrin içinde sayılır.
Evet.
Tramvayla gelirseniz yakın. İnsanlar aşırı güler yüzlü.
Ve teşekkür ettiler demin en son. Tekrar da yani hani böyle kişisel bir teşekkür de alıyorsun. Bu da güzel bir şey aslında sonunda.
Bir de hediye veriyorlar. Az sonra bakarız.
Evet.
Ben aslında ilk geldiğimde almıştım. Herhalde dedim bu sefer alamam ama bakalım.
Sen ilk geldiğinde ama kan aldılar mı senden?
<laughs> İlk geldiğimde küçük böyle 3 tüp falan kan verdim.
O test için.
Test içinmiş.
Ha, anladım.
Sadece şeyler için, Norveçli olmayanlar içinmiş.
Hmm. Senden herhalde hediye verdiklerinde o şey ödemeyi peşin yapıyorlar. <laughs> Daha sonra bağlıyorlar gibi düşündüm ama.
Şey içecek falan var.
Evet. İstediğin kadar alabiliyorsun anladığım kadarıyla.
Ama işte Choco Prens yok. İnsan Choco Prens'i arıyor.
Çok o Frans yok gerçekten de.
Şeyde Kızılay'a verince Choco Prens'te Kızılay soda veriyorlardı.
Mesai bitiyor.
Kapanışı, evet. Mekanı kapatıp gideceğiz.
Ve biraz beklersek herhalde hakikaten biz kapatmamız gerekir. Bugün cuma çünkü kimse kalmaz yani. Ama senin dinlenmen gerekiyor. 15 dakikanı tamamla.
Aslında iyi hissediyorum. Hatta Türkiye'de verdiğimde böyle bir hafif kafam güzel olmuştu.
Hı hı.
Burada şey yok. Onu da hemşire şey dedi. Yaşlanınca daha iyi oluyor falan dedi.
Ha.
İşte gençken vermiştim dedim.
Bunu kendine mi kattın yani şimdi? Aha.
Gençken hani birkaç kere vermiştim.
O zaman Utkucan'ın yaşını tahmin etmek için aşağıya yazabilirsiniz. Utkucan kendini çok yaşlı görüyor ama o kadar da değil Utkucan ya.
Ruhsal yaşımı ve biyolojik yaşımı ve
Ruhsal yaşın buna bir etkisi var mıdır onu da bilemiyorum ama. <laughs> Ama iyi hissediyorsun genel olarak yani. Bu iyi bir şey.
yok, gayet iyiyim. Hatta şu an otur dedikleri için oturuyorum.
Gayet. Ama otur, otur, otur. Kalkma. Bekle biraz daha.
Aslında kalksam mesela bayılacak falan olsam tam müthiş bayılmalık bir yer. Cuma akşam bayıldığım için biraz üzülenler olacaktır ama.
Evet. Ama en azından için rahat bir şekilde.
<laughs> Hani bayılacaksan 2'de bayıl. 3'te tam kapanış saatinde bayılma.
Yani şu anda etrafı çok çekemiyoruz, gösteremiyorum ama herkes böyle bilerek ses yapıyor. Biz gidelim diye böyle biraz biraz hareketler var.
<laughs> Işıkları kapatacaklar şimdi.
Ama gitmeyeceğiz. Biz hakkımızı kullanacağız.
15 dakika kalın dediler.
Mesai de 2.30'da bitmez ki canım, Allah Allah. 3 mü olmuş? Ha, saat 3 olmuş.
3 olmuş, 3 olmuş.
Evet biter. Bizi birazdan atarlar buradan. Ben sana söyleyeyim Utkucuğum.
Norveççe pratiğimi de yaptım.
Evet kutluyorum. Çok güzeldi.
Beni zorla Norveççe konuşturdu. <laughs>
Ama güzel konuştun. Ya, altından kalktın.
Deniyorum, deniyorum. Şeyin üzgünlüğü var. 8 sene sonunda hala Norveççe konuşamıyor olmanın verdiği bir burukluk var ama istemiyorum.
Evet o soruya verdiğin şey ilginçti yani. Kaç yıldır Norveç'te olduğunu pek söylemek istemiyorsun galiba.
Geçen sene geldim deyip hani ya da işte 6 ay önce geldim deyip wow nasıl bu kadar İngiliz Norveççe öğrendin <laughs> olsun isterdim ama <laughs> pazartesileri büyük kütüphanede yine Kızıl Haç'ın Norveççe konuşma
Hı hı. Hı hı. Hı
pratikleri oluyor. Yani Språk Cafe demiyorlar ona ama Norskprøve diyorlar.
hı.
Ona da katılmaya çalışıyorum.
Şey yabancılar geliyor. Herkes birbiriyle konuşuyor gibi bir ortam var.
Garip bir şekilde çok iyi Norveççe konuşanlar da sırf <laughs> muhabbet için geliyor.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Ha.
Ama
Ha, güzel bir şey ama orası daha iyi aslında. Çünkü benim bu tip şeylerde deneyimim biraz böyle birkaç ağırlıklı olarak mesela Almanya'dan gelenler falan oluyor. Yani Almanlar.
herkes var ha.
Evet. Onlar böyle bazen böyle bir grup çok ağırlıklı gelirse onlar çok konuşuyor.
Hmm.
Oradan pek bir şey öğrenemediğimi hissediyorum ama Norveçlerin gelmesi çok güzel özellikle.
Bu Norveç şeyler, sadece hocalar Norveçli.
Ha hocalar Norveçli. Hı.
Ama gelenler için de bence güzel Norveççe konuşanlar var.
Çok iyi konuşanlar.
Hani yani normal sohbeti devam ettirebilenler.
O çok iyiymiş. Hı hı.
Ben o seviyedeki masaya hiç giremedim daha.
Hı hı.
Onları uzaktan izledim. Bir kere yer kalmamıştı. Bir tanesi beraber çalışalım dedi.
Hı hı.
Başımızda hoca olmadan. Hoca dediğimiz kişiler de gönüllü aslında da.
Hı hı.
İşte bize işte hatalarımızı falan söyledi. Yani çocuk aslında biliyordu.
Hı hı.
Pakistanlıydı çocuk.
Ne güzel.
Ama iyiydi, Norveççesi bayağı iyiydi.
Şeyde büyük kütüphane mi diyorsun? Ana kütüphane.
Ana kütüphanede Björvika'da aynen.
O değişmen mi? Neyse değişmen. Evet doğru.
Ama şeylerde de oluyor. Diğerlerinde de oluyor. Web sayfasından bakarsa insanlar.
Hı hı.
Bence keyifli, 2 saat sürüyor. Böyle bir hoca genelde bir konuyla geliyor.
Hı hı. 2 saat sürüyor.
2 saat.
Oo, bayağı uzun.
Ama tabii ki yani istediğin zaman çık git.
Evet.
Öyle şey değil. Nasıl diyeyim? Çok rahat bir ortam. Ben ilk başta gittiğimde şöyle ciddi bir şey olacak falan zorlanacağım.
Hı.
Yok, gayet güzel yani.
Peki senin böyle bir tecrüben var diye soruyorum.
Tavsiye ederim.
Duolingo ile Norveççe öğrenilir mi?
Duolingo'yla kelime ezberlenir.
Kelime ezberlenir.
Norveççe öğrenilmez.
Yani o zaman evet şey kelime hazneni geliştirebilirsin ama konuşmana bir faydası olmaz diyorsun.
Için.
Şöyle mesela benim için Norveççeden kopmamayı sağladı bir süre.
Hmm. Hı hı.
Yani Duolingo'da olmasa iş yerinde zaten her şey İngilizce.
Hmm.
Kaldı ki şey İngilizce herkesin konuştuğu dil. En çok konuşulan ikinci dil Türkçe benim ofisimde.
Oh.
Norveççe belki üçüncü bile değildir.
Öyle mi?
Belki Brezilya Portekizcesi geliyor olabilir.
Hadi ya.
Ondan tam emin değilim. <laughs> O yüzden hani Norveççe ile kopmamamı sağlayan Duolingo oldu. Hani hakkını yemeyelim ama Duolingo'yla da böyle B2, B1 seviyelerinde Norveççe öğrenmek mümkün değil.
Hı hı. Öğrenmek mümkün değil. Evet, bu da
Ki bunu 1100 küsür gündür Duolingo yapan biri olarak söylüyorum.
bu. Bunu galiba CV'sine yazanlar varmış. Şu kadar yaptı.
Hemen silsinler. <laughs>
Evet.
Thank you very much for everything.
Yeah, no worries.
Yeah.
Bye bye.
Bye bye.
Can I have also a gift?
Thank you for giving blood. You can choose a present from there or this.
Thank you very much.
If you take anything breakable, you can wrap it in the paper on the side there.
Ah, okay. Thank you very much. Şu neymiş?
Çok şey varmış ya.
Başkanım şeylerimiz, hediyelerde mumin kupaları var.
Evet.
Ondan sonra şurada havlular var. Bir sırt çantası.
Aa, bu havlu demin bahsettiğin havlu. Bu da güzel bir markanın şeyi mi?
Şey de enteresanmış. Zeytinyağı nerenin zeytinyağıymış ona göre Türk zeytinyağı alırım diyecektim.
Hmm. Değil miymiş?
Ay hiç bilemedim ne alsak.
Yok. Vallahi seçenek çok bilmiyorum ya. Aa, burada
Şöyle şeyli kalpli
kırmızı şarap mı? Kırmızı şarap bile varmış.
bence bardak ya şu.
Ha bardak. Evet, tamam. Şu bardak.
Ama 6 kere verirsen çok mantıklı. Bence de hep böyle hediyeler koymaları lazım. 6 kere verip takımı tamamla şeklinde.
Bunlar da pahalı oluyor değil mi? Bu mumiler bildiğim kadarıyla koleksiyon şeyleri oluyor diyorlar.
Üzerine fiyatını da mı koymuşlar? Yok. Mumin mi alalım o zaman?
Eğer önceden aldıysan ona devam etmekte fayda var. Bu bir koleksiyon sonuçta.
O zaman bir tane mor mumin alıyorum.
Evet, bence çok güzel. Hak ettin.
Bir de şeye saralım. Yiyecek şeylere de gözüm kaymadı değil de.
Gelip bir daha vermek gerekiyor. Burada şöyle bir bilgi bulduk. Burada toplam 1483 tane varmış. 1500 istenenmiş. Değişik de kan gruplarının ne gerekiyor ne gerekmiyor yazıyor. Diyor ki AB artı da birazcık istek var galiba. Orada bir kırmızı görüyoruz değil mi?
Evet, AB artıysanız koşup gelmeniz lazım.
Evet. Artık biliyorsunuz ayrıntıları.
Aa, ben tanıyorum bir tane AB artı. Hemen onu alıp getireyim.
Sizin de tanıdıklarınız varsa söyleyin arkadaşlar bakın. Evet, bu maceramızın sonuna geldik.
Kanımızı verdik.
Kanımızın son damlasına kadar verdik.
Fişek gibiyiz.
Şimdi
Dedim bir tane daha, bir poşet az, bir poşet daha alın.
evet.
Ama yok ya.
Hakikaten gerçekten bu kadar mı diye üzüldü Utkucan ama almadılar. Daha fazla almadılar. Belli bir. Bu arada onu biliyor musun?
Senden alıyorlardı ama.
Benden alacaklardı neredeyse. Böyle bir şey biliyordum ben eskiden orta çağda yani. Deniyorlarmış insanlar daha ilk kan verme şeyi yeni çıktığında. Bir bakıyorlar şey kan gruplarını da bilmiyorlar o zaman.
Hı hı.
İşte bir kan alıp veriyor.
Kimisi ölüyor, kimisi.
Evet, bir kan verdiği ölüyor, bir kan alan ölüyor. Bir türlü anlayamıyorlar çünkü mesela işte 450 mililitre diyor, 500 mililitre falan. Bundan daha fazla kan veremiyorsun.
Hmm.
Verirsen ölürsün. Ölebilirsin yani. Ölürsün de demeyelim de o biraz şey oldu.
Yok ya şimdi öyle de korkutmayalım. Hani baya baya vermen lazım.
Hayır hayır yok. Hiç yani medikal bir şeyim yok. Evet. Hayır. Ölmez ama iyi değil.
Vücudumuz süper. O hemen <laughs> halleder.
Evet evet. Evet evet. Yani ama şey orta çağda fazla denemişler bunu sanırım.
Yani 1,5 kilo vermemek lazım.
Evet, herhalde öyle. Medikal bir bilgi içermemektedir <laughs> bu video, yanlış anlaşılmasın. Ama çok güzel değişik bir konu oldu.
Şimdi hemşire hanım izlerse o da diyecek ben size böyle mi söyledim diye.
Ben biraz hızlı konuşayım, altyazı yapamasın ki bize anlamasın <laughs> diyelim o zaman YouTube'da en azından. Çok güzel bir video oldu. Bu arada bu otobüs de bazı yerlere geliyormuş. Bu da kullanılabilir. Şeyde yazıyor, internet sitelerinde yazıyor.
Bildiğim kadarıyla ofislerinize falan da çağırabiliyorsunuz gibi şeyler var.
Öyle mi? Ha.
Evet. Hatta şey böyle nasıl diyeyim mesai saatinde kan verme gibi böyle bir kampanyaları var falan.
Bu da güzel. Hem maaş alıp hem kan. <laughs> Hayır, şaka bir yana. Bir başka videoda arkadaşlar görüşünceye dek Utkucan'a tekrar teşekkür ediyoruz. Çok eğlenceli bir video oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka videoda belki bir yerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ama olmuşsunuzdur herhalde. Buraya kadar izlediyseniz tahminle abonedir. Görüşmek üzere.